İstanbul Büyükşehir Belediye'mizin öğrenci yurtları. Bakın ilk kez var. Bunlar yoktu. Anadolu'dan, Trakya'dan gelen gençlerimizi, özellikle genç kızlarımızı hedeflerinin önüne ekonominin set vurduğu böylesi bir dönemde Türkiye'nin geleceğini hazırlayabilmenin onurunu yaşayacağız.
Bugün bir öğrencinin geliri ailesi sadece ve İstanbul gibi bir şehirde okumak hani maliyetli.
En büyük avantajı öncelikle ekonomik olması.
1300 liraya yemeğini veriyoruz, yatacak yerini veriyoruz, internetini veriyoruz. Öğrenci yurtlarımızda bu sene 5000'e yakın gencimiz kalacak.
Burada okuyun, biz size her türlü desteği veririz, yeter ki gitmeyin fikrini veriyorlar bize.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin üniversiteli öğrencilere barınma imkanı sunduğu İBB yurtlarında yeni dönem başvuruları başladı.
21 Ağustos itibariyle başvurularımızı başlattık. 1 Eylül'de sonlandıracağız. Değerlendirme aşamasına geçeceğiz. Sonra da kesin kayıtlara geçip süreci tamamlamayı düşünüyoruz.
Peki öğrenciler nasıl başvuru yapabiliyor?
Yurt.ibb.istanbul sitesi üzerinden başvurular yapılabilir. Yaklaşık 23 maddelik bir takım temel kriterler var.
Bir öğrencinin böyle bir devirde barınma ihtiyacını karşılamak çok önemli. İBB yurtları öncelikle çok ekonomik.
1300 TL karşılığında konforlu bir alana sosyal şartları, sosyal imkanlar, müzikten, spordan, sanata kadar imtiyazlar oluşturarak genç arkadaşlarımızın faydalanmasını sağlıyoruz. 14 yurtla gençlerimizin hizmetindeyiz.
Özel yurtlarda koğuş gibi yerlere verilmeyecek meblağlar talep ediliyor. İBB yurtlarının bu yılki ücretiyle 1300 TL'yi pek çok sosyal imkan sağlıyor.